Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz ki yavaş yavaş ikinci dönemin sonlarına geldik. Yani bizler artık sizleri yedinci sınıf öğrencileri değil de daha çok sınav öğrencileri olarak görmeye başladık. Peki sınav senesine geçmeden önce şimdiden kazanmanız gereken alışkanlıklar neler? Şimdi on maddede bunları açıklayacağız. Biliyorsunuz ki son birkaç yıldır soru tipleri değişti ve artık eski nesil sorularla değil de yeni nesil sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Yeni nesil sorular bizlerden daha fazla yorumlama istiyor. Eski nesillerde bilgiyi direkt kullanabilirken yeni nesillerde ne yazık ki bunu yapamıyoruz. Gerçekten bu bilgiyi günlük hayatta da kullanabiliyor musunuz? İşte bunu ölçmeye çalışıyorlar. O yüzden lütfen artık yavaş yavaş yeni nesil sorular çözmeye başlayın. Burada size tamamıyla eski nesil soruları bir kenara bırakın tabii ki demiyorum. Çünkü onlar da bilginin pekişmesinde bizler için çok faydalı, çok etkili. Ama en azından günlük yirmi otuz tane de yeni nesil soru eklerseniz gelecek yıl işiniz çok daha kolay olur. Şimdi ise size yeni nesil soruları da çözerken faydalı olacak iki tane önemli maddeden bahsedeceğim. Bunların ilki tabii ki de her zaman söylediğimiz kitap okumak. Birçoğunuzun kitap okumayı sevmediğini biliyorum. Ama yeni nesil sorular oldukça uzun ve bu soruları eğer anlamak istiyorsak bizim mutlaka kitap okumaya ihtiyacımız var. Kitap okuduğumuzda daha hızlı okumaya başlıyor ve okuduğumuzu daha iyi anlamaya başlıyoruz. Yeni nesil sorularda tam olarak ihtiyacımız bu. Sorular uzun olduğu için bir kere de okuduğumuzu anlamaya ihtiyacımız var bizim. İşte bu noktada kitap çok etkili. Ama şunu diyorsanız ki hocam ben kitap okumayı hiç sevmiyorum. Burada kitap okumayı neden sevmediğinizi lütfen keşfetmeye çalışın. Yani okuduğunuz türleri mi sevmiyorsunuz? Belki de kitabı yanlış vakitlerde okuyor olabilirsiniz. Yani tam artık uykunuz gelmiş, yatma saatiniz yaklaşmışken kitap okumaya başladığınızda bu sizler için sıkıcı olabilir. Bunun yerine günün doğru zamanlarını keşfetmeye çalışın. Kendinizi mümkünse daha dinç ve daha canlı hissettiğiniz zamanlarda kitap okumaya bir şans verin. Diğer önemli madde de paragraf çözmek. Şimdi biliyorsunuz ki Türkçe'de yirmi tane soruyla karşı karşıya kalıyoruz ve bunların katsayısı dört. Yani oldukça önemli. Aynı zamanda bu Türkçedeki yirmi sorunun da birçoğu paragraf sorusu. Paragraf sorusu çözerek diğer derslerdeki başarınızı artırabilirsiniz. Bunun için de kendinize lütfen bir rutin oluşturun ve günlük on soru, on beş soru, yirmi soru şeklinde plan ve programlarınıza paragraf sorularını ekleyin. Hem sınavlarda hem de hayatımızda gerekli olan bir diğer branş da İngilizce. Şimdi baktığımızda genel olarak bir yılda dokuz tane İngilizce ünitesiyle karşı karşıya kalıyorsunuz ve her ünitenin de yaklaşık yüz tane kelimesi oluyor. Bizler genelde son dakika işimizi bırakmayı seviyoruz. Tam sınavlarımızdan önce başlıyoruz kelimeleri ezberlemeye. Evet, belki kelimeleri sınavları kurtarmak için ezberleyebilirsiniz. Etkili olabilir ama inanın ki çok kısa bir süre sonrasında bu kelimeleri unutacaksınız. Yani gelecek hayatınızda pek de fazla işe yarayacağını söyleyemem bu kelimelerin. Bunun için lütfen kendinize bir kelime kutusu oluşturun ya da bir kelime defteri oluşturun. Günlük üç kelime, dört kelime, beş kelime neyse, yani o anki o günkü programınıza hangisi uygunsa sizi çok sıkıştırmayacak, çok yormayacak ama birazcık da faydalı olacak bir şey yapmaya çalışın. O ünitenin kelimelerinden birkaçını ezberlemeye çalışıp arkasından da yazdığımızda bunun çok etkili olacağını söyleyebilirim sizlere. Tabii ki ara ara yapmanız gereken şey de işte bir defter tuttuysanız Bu defteri bir karıştırmak. Yani ben hangi kelimeleri yazmıştım, hangilerini öğrendim, hangilerini unutmuşum, tekrar şunları bir gözden geçireyim şeklinde bir planlama yaparsanız bu sizi gerçekten bir adım ileriye götürür. Bu madde ise özellikle sınav kaygısı yaşayan arkadaşlarımız için gelsin. Eğer ki sınavlara girdiğinizde eliniz ayağınız birbirine dolanıyorsa, ne yapacağınızı şaşırıyorsanız lütfen bol bol deneme sınavlarına katılmaya başlayın. Şimdi gelecek yıl evet sekizinci sınıfta bol bol sınava giriyorsunuz ama önceden bunda bir altyapı oluşturduğumuzda, bir temel oluşturduğumuzda sekizinci sınıfta işimiz çok daha kolay oluyor. O yüzden yavaş yavaş her hafta işte bir kurumda girebilirsiniz ya da kendi başınıza evde bir deneme sınavı gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde artık zamanı daha iyi yönetmeyi de öğrenmiş olursunuz. Az önce de söz ettiğimiz gibi sınavlarda kaygı yaşamamıza sebep olan en önemli şeylerden bir tanesi zamanla yarışıyor olmak, zamanı iyi ayarlayamamak. Burada işte yapmanız gereken şimdiden hız kazanmak. Soruları çözerken gerçekten süreyi doğru ayarlamaya çalışmalısınız. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için özellikle de evde soru çözerken, test çözerken lütfen süre tutmaya başlayın. Yani bunu nasıl yapacaksınız? Önce ilk testi çözerken süre tutmayın, rahat rahat çözün ve kaç dakikada çözdüğünüze bir bakın. Yani işte otuz dakikada mı çözdünüz, otuz beş dakikada mı çözdünüz? Daha sonrasında o konuyla ilgili diğer testleri çözerken de bir alarm kurun ya da belki bir kronometre açabilirsiniz. İlk sefer otuz soruyu kırk dakikada çözdüyseniz süreyi otuz sekiz dakikaya, otuz yedi dakikaya düşürebilirsiniz. Böylece süreyi kısarak kendinizi de daha hızlandırmış olursunuz. Yedinci madde olarak da aslında tüm hayatımızda önemli olan ama özellikle de sınav senesinde mutlaka edinmemiz gereken bir alışkanlıktan söz edeceğiz sizlerle. Şimdi biz plan ve program yapıyoruz genelde. Öğretmenlerimizden isteyebiliyoruz ve kendimiz bir program oluşturuyoruz. Ama ne yazık ki bu programları uygulamıyoruz. Programları uygulamadığımızda o gün kalktık, ne çözeceğim, kaç soru çözeceğim, hangi konuya çalışacağım, ne zaman ders çalışmaya başlayacağım şeklinde kafamız karışabiliyor ve bu da günümüzü verimsizleştiriyor. Yani lütfen gelecek yıl mutlaka plan program yapmaya ve bunu uygulamaya alışmış olun. Onun için şimdiden yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Plan ve program yaptığınızda hayatınızın çok daha düzenli olduğunu, konu yetiştirememe derdinizin olmadığını göreceksiniz. İşte ne zaman çalışmaya başlamanız gerektiğini düşünmediğiniz için, yani her şey öncesinden belirli olduğu için de işte ödevimi yapamadım ya da kendime bir etkinlik yapmaya vakit ayıramadım şeklinde bir soruna karşı karşıya kalmamış oluyorsunuz. O yüzden lütfen şimdiden kendinize sevdiğiniz, uygulayabileceğiniz bir program oluşturun. Bunu gözünüzün önünde olabilecek bir yere asın. İşte bu dolabınız olabilir, belki ders panonuz olabilir. Buraya asın ve uygulayın. Uyguladıkça da yanına başardım, yapabildim ya da tikler atarak da kendinizi motive edebilirsiniz. Aynı zamanda planlı ve programlı olduğumuzda yatma ve kalkma saatlerimizi ya da teknolojiyi kullanma saatlerimizi de belirlemiş oluruz. Bunlar da bizler için gerekli olan bir diğer madde tabii ki. Şimdi biz geç yatıyoruz, geç kalkıyoruz. E, geç kalktığımızda günümüzü verimsizleştirmiş oluyoruz. Bu da gerçekten e, tüm planları ve tüm dengeleri bozuyor. Ya da akşam geç yattığımızda ders çalışmıyoruz bu saatlerde. Çünkü artık zihnimiz kapanmış, algılarımız kapanmış oluyor. Bunun yerine işte videolar izliyoruz. Sevdiğimiz oyunları oynamayı tercih ediyoruz.
Lütfen yatma ve kalkma saatlerinizi şimdiden belirli bir rutin haline getirin. Yani akşam yatma saatiniz mutlaka belirli olsun, sürekli esneklik göstermesin, sabah belirli saatlerde kalkın ve tabii ki de işte teknolojiyle, telefonla, tabletle, bilgisayarla ne zaman ne kadar süre geçireceğinizi de planlamış olun. Akşamları geç yatmadığınızda da hem teknolojiye daha az vakit ayırdığınızı hem de odaklanmanızın arttığını göreceksiniz. Bir diğer önemli alışkanlığımız ise tekrar yapma alışkanlığı. Birçoğumuz bunu sevmiyoruz. Ya hocam zaten konuyu öğretmenlerden defalarca dinliyoruz, bununla ilgili videolar izliyoruz. Neden ben şimdi oturup tekrar yapayım şeklinde düşünebiliyoruz. Ama lütfen bunu düşünmeyin. Çünkü tekrar yapmadığınızda bir saat içinde konunun yüzde yetmişini, bir gün sonunda ise yüzde seksenini unutuyorsunuz. Yani o yüzden kendinize bir rutin oluşturun. Günlük, haftalık ve aylık tekrarlar yapmaya gayret edin. İşte ben bugün ne öğrendim, ben bu hafta ne öğrendim, ben bu ay ne öğrendim sorusunu kendinize sorduğunuzda e, bu gerçekten ilk başlarda zor olabilir ama bir süre sonra çok daha kolay bir hale geldiğini fark edeceksiniz. on dakikada, on beş dakikada bu tekrarları bitirerek tüm konu eksiklerinizi de tamamlamış olacaksınız. Ve son olarak da geriye dönük eksiklerimizi tamamlama alışkanlığından bahsedelim sizlerle. Burada yapmamız gereken şey geçmişte işlediğimiz konulardan testler çözmek, sorular çözmek. Böylece ben bu konuyu unutmuş muyum? Unuttuysam hem hatırlamış oluyorum ya da eğer ki tam bir yeri anlayamadıysam bunun farkına varmış oluyorum. Böylece geçmişte tamamıyla temizleyip, tamamıyla çok daha doğru bir şekilde anlayıp gelecekte de bu konuyla alakalı sıkıntı yaşamıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle on maddede kazanmamız gereken alışkanlıklardan söz ettik. Sizler bu alışkanlıklara sahip misiniz? Sahip değilseniz bu maddeleri doğru veya geçerli buldunuz mu? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.